Tarihe adını en şık giyinen mafyalardan biri olarak kazımış, görüntüde çok zararsız görünen John Gotti, New York'un en ünlü mafya ailelerinden Gambino ailesini en güçlü zamanlarında yöneten isim olmuştur. Gelin bu şık mafya babasının hikayesine birlikte yakından bakalım. Gambino ailesinin en güçlü zamanlarında yönetmiş olan mafya örgütü liderlerinden biridir John Gotti. Gambino ailesinde kuruluşu bin dokuz yüzlere dayanmaktadır. Örgüt, bastırılamaz korkunç öfkesiyle bilinen bir zamanların cinayet sendikası katillerinden Albert Anastasia ile ellerin başında New York'un beş ailesinden ilk üçe girecek şekilde güçlenmiştir. Ama Anastasia hırsına kapılıp daha çok para için Vito Genovese'nin işlerine burnunu sokunca berber koltuğunda tıraş olurken öldürülmüştür. O zamanların en büyük mafya babası konumundaki Genovese, Gambino ailesinin koltuğunu Carlo Gambino'ya verdi. Gambino oldukça akıllı, hırsını öfkesini belli etmeyen poker oyuncusu karakterli bir adamdı. Gambino ailesinin yetmişlerin başında zirveye taşıdı ve New York'un en güçlüleri oldular. Limanlar tamamen Gambino'ların kontrolündeydi. Carlo Gambino aynı zamanda Old School geleneğini temsil eden bin dokuz yüz otuzlardan kalma bir Sicilyalı ve Lucky Luciano'nun eski bir arkadaşıydı. İşte bu yıllarda genç John Gotti örgüt içerisinde gitgide yükselmekte ve dikkat çekmekteydi. Gotti'nin birlikte olduğu çetenin lideri yine bir eski okul ekolü Aniello Del Colero'ydu. Del Colero, Gambino ailesinin en önde gelen isimlerindendi ve Don Carlo'dan sonra patron olmasına kesin gözüyle bakılmaktaydı. İşler umulduğu gibi gitmedi ve Don Carlo ölümünden hemen önce kendinden sonraki isim olarak Della Core'yi değil Castellano'yu gösterdi. Paul, Carlo'nun uzaktan akrabasıdır ve bu seçimde bunun etkisi olduğu söylenmektedir. İşte bu noktada Gotti resmen çıldırdı. Babası bildiği, yanında yetiştiği, tahtı hak eden varis Del Colore yerine man kafalı bir adam patron oluvermişti. Gotti, Del Colore'ye Paul'u temizlemeyi önerdi. Fakat eski okulun bir mensubu, gerçek bir Sicilyalı olan Croce bu teklifi reddederek Don Carlo'nun kararına saygı duydu ve yeni patronu kabul etti. Kısa bir zaman sonra Del Colore vefat etti. Gotti yıkıldı, üzüldü. Croce'nin içinde hayal kırıklığı ile öldüğünü düşünüyordu. Üstüne üstlük Paul Castellano, Del Colore'nin cenazesine gitmeyince ki bu mafya içerisinde çok çok büyük bir saygısızlıktır, Gotti kararını vermişti.
Paul Castellano'dan zaten aile içerisinde hoşnutsuzluk vardı ve Gotti yükselen bir yıldızdı. Bu gerilimin içinde taraflar bile eğlenmiş, bıçak gibi beklerken hamle Gotti'den geldi ve Castellano'yu restoranın birinden çıkarken öldürdü. Artık John Gotti'nin yılları başlamıştı. Don Carlo'dan sonra durağanlaşan Gambino ailesinde atağa geçti. Gotti su gibi akan paranın bir kısmını fakir halka dağıtıyor, İtalyan mahallelerinde çocuklarla kaynaşıyor, bir anlamda modern çağ Robin Hood'una dönüşüyordu. Bu yıllarda gazetelerde boy boy resim çıktı. Popüler kültür ikonu haline gelmişti. Tabi bu durum eski kafalı yaşlı mafya üyelerini de çok rahatsız etmişti. Şık giyimi modacılar tarafından örnek gösterilmişti. Binlerce dolarlık takım elbiseler giyerdi. Fakat ona asıl hüneri her suçlamadan kurtulmasını bilmekti. Bu yüzden diğer bir lakabı da Teflon John'dur. Hiçbir suç üstüne yapışmıyordu çünkü. Bir keresinde gazetecilerin Gambino ailesinin patronu siz misiniz sorusuna ben sadece Gotti ailesindenim ve patron da karım diye cevap vermiştir. Ama Gotti asıl darbeyi en yakın adamından yemiştir. Sağ kolu ile olan bir gerginlik F B I'nin işine yaramıştır. Gotti'nin yakın adamı Sammy'ye hareketler yağdırdı ve bir konuşmasında tesadüf eseri kaydetmeyi başardı. Gotti'nin sağ kolu olan Sammy Gravo bu küfür dolu bandı dinletince paniğe kapıldı. Gotti'nin kendisini vurduğunu düşünüp itirafçı oldu ve Gotti hapsi boyladı. Gotti en önemli kurallardan birini ihlal etmişti. Gizlilik. Tüm mafyalar orta yerlerde buluşur, resim verir, nasılsa kim olduğumuzu biliyorlar derdi. Popülerizmin ağına takılmış bir sinema yıldızı gibi davranmaya başlamıştı. Hükümetin muhakkak bitirmek istediği sembolik bir hedef haline gelmişti. Gotti hapishanede çile çekti. Hatta bir zenciden sağlam bir dayak bile yedi. Aryan Kardeşliği adlı ırkçı örgüte yüz bin dolar önerip adamı öldürtecekti fakat adamı başka hapishaneye kaçırdılar. Gotti'nin oğlunu trafik kazasında yanlışlıkla öldüren adamı da öldürmüştür. Kendinden sonra bir süre oğlu Gambino ailesini yönetti ama çok başarısız oldu. Bir röportajda Gotti oğlu için kalın kafalı demiştir. Çünkü patron olduktan sonra iki yıl sadece dayanabilmiş ve daha sonrasında hapsi boylamıştır. John Gotti iki bin iki yılında hapishanede kanserden öldü. Bugün Gambino ailesi içinde eskisi gibi Gotti hakimiyeti olmasa da hala birkaç Gotti vardır. En son torun Gotti'nin cinayet işleyerek mafyaya kabul edildiği de bilinmektedir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.